Alright, I got a secret, a lolly rock star. We're on a magic quest. Here comes the girls in a world out of nowhere, coming back to save the day. Raise your hands, you can touch the sky. Reach the stars, we can make you fly. All the girls' fun is in the air. SOS will be always there. Raise your hands, you can touch the sky. Reach the stars, will make you fly.
LoliRock. Mutlu Yıldız.
Ah, rüyada mıyım?
Bu gerçek. Lily Bowman'ın malikanesi. <laughs> Lily Bowman'ın partisinde sahne alacağımıza hala inanamıyorum.
Ben de. Bütün filmlerini onar defa izleyerek hazırlandım. Sence nasıl biridir? Ben onun yerinde olsaydım dünyanın en mutlu kızı olurdum. Aa!
Ben dünyanın en mutlu kızıyım. Aa, burada yazıyor. Yani öyle olmalıyım. Aa, peki ya sen ufaklık? Muhteşem partimde sen de eğleniyor musun? <laughs> Bugün bana arkadaşça davranan bir tek sen oldun. Hatta şu aşağıdaki bir sürü insan var ya, çoğunu hiç tanımıyorum bile. Güya bu benim partim. Bay Kertenkele, ajansın parti planlamasına asla izin verme. Tamam mı? <gasps> Güle güle. Havai fişek gösterisi için gelmeyi unutma.
Çabuk!
Ha?
Çabuk hadi!
Ama neden?
Komik ifadeler yapıp fotoğraf çekebileceğimiz bir kulübe var.
Benim suratım istesem de komik bir ifade alamıyor. Yapma!
Sahiden müthiş bir kaleymiş.
Ne kadar görgüsüzce bir lüks gösterisi. Ama bu gece bize bir fırsat sunacak. Çok güzel gizleneceğiz.
Belki prensesleri tamamen yenilgiye uğrattıktan sonra burayı da kendimize alırız ve...
Yakışıklı efendim, yani korkutucu efendim.
Prensesleri ele geçirdiniz mi?
Plana uygun gidiyoruz efendimiz. Konuştuğumuz tuzak hazır.
Ve prenseslerle işimiz bitince de bu malikaneyi yeni dünya karargahımız yapacağız.
Önce prensesleri yenmeyi bir becerin de ihtişam hayallerinizi ondan sonra kurarsınız.
Hadi ama Talya, gülümse.
Gülümsüyorum ya.
Gıdıklama savaşı!
Durun, hayır.
Hayır, dur, gerçekten çok eğlenceli.
Aa, merhaba.
Çok güzel olmuş. Şuna baksana, çok komik gerçekten. Bayıldım.
Lily. Merhaba, nasılsın? Çok uzun zaman oldu. Beni hatırladın değil mi? Aynı okula gidiyorduk. Bayan Fletcher'ın sınıfındaydık. Romeo ve Juliet oynamıştık. Sen Juliet'tin, ben de...
Romeo. Aa, Jeffrey Johnson. Gerçekten de tanıyamadım. Seni görmek ne kadar da güzel.
Sen artık çok ünlüsün.
Aa, evet. Güzel bir şey olacağını sanırsın ama aslında...
Benim için imzalar mısın?
Aa, şey tabii.
Ha? Of, bunu satıp bir ton para kazanacağım. Paralar gelsin. <laughs>
En azından sen sırtımdan bir şey kazanmaya çalışmıyorsun. Aa, çok güzel. <laughs> Şuna bak.
Ses deneme, ses deneme. 1, 2, 3. Çocuklar şeyi duyamıyorum. Ah, birinin yardıma ihtiyacı var. Bu kadar insan arasında kim olduğunu nasıl bulacağız?
Ayrılalım.
Aa, harika. <laughs> Merhaba, nasılsın?
<laughs> Affedersiniz, birini arıyorduk da.
Ispanaklı peynirli.
Bana herkes çok iyi vakit geçiriyormuş gibi geldi.
Aa, tabii ki öyle. Lily Bowman'ın partisindeyiz. Oyunlar, ıspanaklı sandviçler, yüz boyama var. İstersen yüzünü aslan gibi bile boyuyorlar.
O ne?
Aslan mı? Dev kedi gibi yeleli kedilerdir ve kükrerler.
Hayır, sesi dedim.
Ah, affedersin. Fotoğraf mı çektirecektin?
Hayır. Sana yardım etmek istiyoruz.
Arkadaşların zorla buraya sokup komik fotoğraflarını mı çektirdiler?
Aa, hayır yani benim hiç arkadaşım yok.
Ay, yani hem çok ünlüsün hem de çok komiksin. <laughs> Ah, sahiden neden üzgünsün? Ha? Ne? Sandviçteki ıspanak dişimin arasına mı takılmış?
Lili espri yapmıyordu.
Aa!
Arkadaşı olmadığını düşünüyor. Ve evet, dişinin arasında koca bir ıspanak parçası var.
Aa, biliyordum. Aa, teşekkür ederim, sen çok iyi bir dostsun. Şimdi çıktı ama.
Böyle arkadaş olmak nasıl bir şey? Gerçek arkadaşlık yani. Gerçeği söyleyen dostların olması.
Aa, müthiştir. Arkadaşın Talya olsa bile o çok dürüsttür. Hatta bazen fazla dürüst bile olabiliyor.
Gerçekten hiç arkadaşın yok mu?
Bir ajansım, bir menajerim, basın sözcüğüm ve stilistim var. Ama hiç arkadaşım yok. Buradakilerin biri bile benim arkadaşım değil.
Aa, bütün hayatım boyunca duyduğum en hüzünlü şey. Böyle nasıl yaşayabiliyorsun? Aa!
Belki sadece doğru kişilerle karşılaşmamışsındır. <laughs> Hadi biz yardım ederiz. Yardım etmeyi çok severiz.
Acele et Mephisto. Şimdi tam zamanı. Hazırsın öyle değil mi?
Incantatio Hype. Hiberario. Prenseslerin sihirli güçleri uykuya dalacak. Ve sihirli güçleri olmayınca da bam! Bizim olacaklar.
O asayı nereden buldun?
Aile yadigarı. Nesillerdir erkekler arasında.
Babamdan mı? Sarayın soytarısından mı?
İşte bu yüzden sana söylememiştim Praxina. Hep çok olumsuzsun.
Artık nasıl arkadaş olunduğunu bile hatırlamıyorum.
Neden insanlarla sohbet ederek başlamıyorsun? Ben konuşmaya bayılırım. Ah! Peynir sohbetine ayrıca bayılırım. Hadi tadına bak. Ah! Şu kız iyi görünüyor. Ah! Tamam, belli ki peynir sevmiyor. Başka birini deneyelim.
Neler oluyor? Ha?
Galiba bu güzel kıvılcımlar yüzünden oluyor.
Kaçın! Gel buraya! Amaru, kanatlarını çalıştırmaya başla.
Aa. Aa.
Durun, o da bizimle geliyor.
Ah. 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 Ah, neler oluyor?
Paparazziler.
Senin kötü fotoğraflarını çekmeye çalışıyorlar.
Ah, yine mi? Ah.
Prensesler, gazabıma hazır olun. Nasıl ya? Nerede bunlar?
Görünüşe bakılırsa senin uyku sihrin onlar dışında herkesi uyutmayı başarmış. Bunun sorumluluğunu hayatta üstlenmem. Greymore bunu duyduğu zaman...
Sakin olur musun biraz? B planım da hazır. Vistorus!
Ha? Sen neden tezgahın altında saklanıyorsun ki?
Buranın neye benzediğini hep merak ederdik. Ve çok ilginçmiş.
Elbow, yani Lily Bowman. <laughs> Sana Elbow diyebilir miyim?
Ah. Ah. Ah.
Beni sıkıcı buldu.
Hayır, sen hayatımda gördüğüm en eğlenceli insansın. Sahiden.
<laughs> Evet, bu şey <laughs> herkesin rüyasıdır.
Nathaniel, uyan!
Burada onlardan yok. Sadece meyve suyu var.
Ah, uyku sihri buraya da gelmiş.
Daha yükseğe çıkmamız gerek.
Bu çok güçlü bir sihir olmalı. Arkasında kesin Greymore ve ikizler vardır.
Ama bizi nasıl buldu?
Tıpkı o fotoğraf kulübesinden çıkan kıvılcımlara benziyor. Fotoğraf kulübesi!
Fotoğraf kulübesi.
Ne görüyorsunuz?
Burnum çok büyük çıkmış.
Kristal, bir tür gizli kamera falan olmalı ya da...
İz bulma sihri. Yani günaydın. Gratius.
Aferin.
Kristal Sosyum.
Hı?
Kristal Ofensiyum.
Kristal Ofensio!
Şeytani Plan Bölüm 2.
Ha?
Hayır.
Ah.
İkizlere ne oldu?
Lily'yi geri getirmeliyiz hemen.
Ah!
Aa, bir tür televizyon programında falan mıyız?
<laughs> Evet, sana gerçek bir program göstereyim. Mephisto, B planın ne zaman başlayacak?
Bir tuzak hemen geliyor.
Kristal Okumos'tan Deire!
Ha? Lili'yi oraya götürmüşler. Çok geç olmadan gitsek iyi olur.
Geliyor, geliyor.
Mephisto, yapmışsın.
Şüphen mi vardı? Prensesler gelir gelmez eğlenceyi başlatabiliriz. Hı?
Eğlence derken sizi milyonuncu kere yenmemizden mi söz ediyorsun? Evet, eğlenceli olacak. Iris, Epidya Prensesi.
Talia, Sirius Prensesi.
Oriana, Volta Prensesi!
Ne yapacaksın? Beni kızdıracak mısın?
Aa!
<laughs> Ateruina!
Kristal Opensio!
Hah, şanslı sihir. Bir dahakine şans yanında olmayacak. Ateru! Ah!
Oh, Oriana, kristalize olmuşsun.
Ah, öyle mi? Vay canına, o kadar da kötü değilmiş.
Kristalize olan Oriana değil.
Lily! Arkadaşımıza ne yaptınız?
Bitir işlerini.
Aa, kulağa pek iyi gelmiyor.
<laughs> Başlayalım mı?
Hadi, büyük patlamadan sonra geri geliriz.
Patlayıcı fotoğraf negatifleri. Patlamayı kontrol altına almalıyız.
Kristal Kolaydium! Kristal Sirkulum!
Kristal Sirkulum!
Budur!
Hayır, olamaz. Tamam, bu sefer başaracağız. Sahiden.
Hep beraber.
Kristal Miro!
Bunu da engelleyin bakalım.
Hemen gidelim buradan.
Kristal Solvenda!
Affedersiniz, galiba uyuyakalmışım. Oh, vay canına, ne tuhaf bir rüyaydı. Paparaziler peşimizdeydi. Uçan bir ata biniyorduk ve bir kafede gerçekten çok sıkıcı bir çocukla konuştuk. Ha?
Gerçekten de çok tuhaf bir rüyaymış.
Ah.
Neyse ki sadece bir rüya. Şimdi senin sorununa bakalım. Arkadaş istiyordun.
<laughs> Aa, evet. Aslında bugün sizin bana ne kadar iyi davrandığınızı fark ettim ve beni tanımadığınız halde ne kadar çok yardım ettiniz.
Yardım etmeyi severiz. Biz hep böyleyizdir.
Bir şey daha fark ettim. Kariyerimle o kadar meşguldüm ki arkadaş edinmeyi düşünmemişim bile. Siz ilk arkadaşlarım oldunuz. Harikasınız. Size bayıldım. Bundan sonra odamda tek başıma oturmak yerine etrafım arkadaşlarla çevrili olacak.
Biliyor musun, bu harika bir plan.
Aa, hadi sarılalım.
Peki şimdi arkadaşlık şarkısı söylemeye ne dersiniz?
Olur.
Tabii.
Söyleyelim.
Hı? Oh! Hey, neredeyse unutuyordum. Eşarbın.
<gasps> Aa, bekle. Galiba bu senden düştü.
Aa! Vay canına. Ne derler bilirsiniz. Dostluk en büyük hazinedir.
<laughs>
Olamaz! Praxina! Mephisto! Açıklayın hemen.
Bu hileli bir soru mu?
Ha?
Cevap belli. Eski Efitya tacının gücüne erişemiyorsunuz ve prensesler taşlarını...
Bu şarkı yeni arkadaşımız için geliyor. 1, 2, 3.
Oh, when I'm feeling doubts, I know I can count on my best friends. Yeah, the word is out. United, a friendship rocks. On the up, standing side by side. Hear that sound, hear that sound. Let the whole world know that we're back in town. Spread the word around. We come back in town. Let the music. Raise your hands, you can touch the sky. Reach the stars, we can make you fly. Call the girls, fun is in the air. SOS will be always there. Raise your hands, you can touch the sky. Rock your world in a fantasy. Let the music take you.